Ekko, bu yaptığın harbi terbiyesizlik koçum. Gel, ben seni salmam. Sen benim ejderime oynarsın he. Bir daha yaklaşma ormanıma. Üzülürsün. Aslan. Buradan gelecek. Ultisi de yok. Bir daha yaklaşma. Buraya bakar mısın? <laughs> Tamam. <laughs> Ultin de kalmadı şimdi senin. Sen şimdi naneyi yemedin mi? Seni sence bırakır mıyım ben çocuk? Kelebek Muharrem'in gücü adına tanışmıştınız hatırlarsanız. Bugünkü videomuzda bir Kelebek Muharrem videosu daha geliyor. Shaco sık sık banlanmaya başladı yine. Neyse bakalım, bugün karşımızda Keko var. Güzel. Keko'yu birazcık severiz. Çok da bir şey yapabileceğini düşünmüyorum bize karşı. Ay, gözümü yeni açtım. Hemen böyle moduma kolay kolay giremeyeceğim. Birkaç kill'den sonra, 6 levelden sonra Q'muzu aktifleştirdikten sonra ya da ne bileyim E'yi aktifleştirdikten sonra atlaya atlaya giderken belki her an modumuza girebiliriz. Hiç belli olmaz. Oyunun gidişatı belirleyecek çünkü gözümü yeni açtığımdan ötürü hemen katılamıyorum sizlere. Güzel. Bunlar önde oynuyorsa onlara bir gidilir. Onlardan bir karamcık çıkarılır. Ama ben buradan oraya kadar yürüdüm de oradan eğer boş dönersem orası ayrı bir konu. Bir önceki videomda dellenmiştim. Çok güzel de ilgi görmüş. Teşekkür ederim. Hemen hemen en çok izlenen videolarımdan bir tanesi olmuş. İzleyebilirsiniz. Siz de kanalımdan göz atabilirsiniz. Dedik ve ilk önce bir Yasuo'cuk'a gittik. Görüşü var mı? Geldim. Görmüyor kanki. Ne uyduruyorsun? Hop. Tamam. Of, çok güzel. Çok güzel oldu. Bunlar hala önde mi? Onlar biraz daha aslında şey oynayabilir diyeceğim. Ben oraya gidene kadar çok geç olur be kanki. Ben oraya gidene kadar onlar geri dönüş alır. Aha, oynarım ben oraya. O kuleye öldü. Keko. Onlar ne biçim hareketler çocuk? Geleceksin mi? Bence de gel. Eşşoğlu eşek seni. <laughs> Yani bir an alabileceğini düşünmesi bana saçma bir hareket gibi geldi. Sonuçta karşısında bir önceki elde oynadığı bir Kha'Zix her zamanki Kha'Zix'lerden yok. Bir kere onu en başta unutmayalım. Karşısında Kelebek Muharrem var.
Kelebek Muharrem dedin nedir? Nasıl tek atar? Kelebek Muharrem ne kadar can yakar? Hepsi birincisi bir önceki videomuzdaydı çok izlenen. İkincisi de bu videoda olacak. Bir önceki videoda çok sinirliydik. Bayağı bir gergin anlar yaşadık. Çıldırdığımın her şeyi tüm doğallığımla böyle o videoda yansıttım. <laughs> Bunun için hepinizden özür dilerim. Ama bu video gayet sakin bir şekilde tekimizi atacağız, çıkacağız. Hoş bir maç olacak. <laughs> Geldim şimdi oraya. Dur bakayım. Ekko buraya gelecek büyük ihtimal. Aha. Aha. Ih. <laughs> Sen neden bana adım atarsın ki? Baba. Ih. Sen orada sıçra atıp ardından işte skill atman çok yanlış bir davranıştı. Ben oraya gelirim ama ölürüm de. Of. Hayır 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 hayır. Aa! Kanki şaka gibi bir oyun ya. Şaka gibi bak ya. Morgana sen orada çok yanlış oynadın kanki. Neden sıçra atıp ardından Q atıyorsun? Hasaki. Tamam. Malzahar'ın gelmesi lazım buraya ya. Help help help. Şaka gibi bir takım. Mesela hani niye neden hala izliyorsunuz siz? Yani neyi aklınızı mı yediniz? Ben o ejderi size çalıp daha ejderi bak size zırh ve büyü direnci vermesi için well played de kanka takım oyunu yapamıyoruz. Abi madem ölecektiniz ejderin orada gelseydiniz hani. Ben oraya oynamam acı. Biraz kasılmadan oynamam ben oraya. Ki orada <laughs> ultin olduğunu bilseydim sıçra atmazdım biliyordu ya. <laughs> Halledeceğiz ya. Biz tüm lane'leri geri düşürelim. Gerekirse kasan sadece bot olsun. Sıkıntı değil. Dedim ve Güzel. Ben kaçarım valla. O çocuğun geleceği belliydi çünkü. İçin ona oynayamadım. Ekko, bu yaptığın harbi terbiyesizlik koçum. Gel, ben seni salmam. Sen benim ejderime oynarsın he. Bir daha yaklaşma ormanıma. Üzülürsün. Aslan. Hatta ödeşmedik. Ben onun daha ormanına devam edeceğim. Buradan gelecek. Ultisi de yok. Bir daha yaklaşma. Dedim mi yaklaşmayacaksın aslan. Şimdi redine gideceğim Ekko'nun. ORMANIMA giren Ekko'ya feci halde kışkırtma. <laughs> Tamam, artık gelseler de alırım. Geleceksin mi? Güzel ulti kanki. Bence de kaç kanki. Takımın burada ama yine de gelmeyi tercih etmediler. Buraya bakar mısın? <laughs> Tahmin ettim buradan geleceğini. Jhin gelmeden dönüş almam lazım. Güzel. 3 kez üst üste <laughs> kestiğimize göre Ekko'yu. Sıkıntı yok kanki. Ben de taşıyorum. Zaten skill'im açıldı ya şimdi bak. Bunu da aldıktan sonra hop geldi. Hazır mısın? Bu saatten sonra Kelebek Muharrem'in kanatları açıldığından ötürü artık durdurulamaz bir böceğiz. Anlatabiliyor muyum? Artık dokunulmazlığımız var. İyi izle şimdi. Oha! Soraka'nın vereceği cana sokam. Yardım. Ekko kovalamaya devam edin. Abi bu takımla olmaz ya. Vallahi billahi bak bu takımla olmaz ya. Oynarız onu. Tamam. Bayağı güzel hasar vurduk. Çok güzel. Çok güzel. Mükemmel. Tamam, artık durdurulamayız.
Bay bay. <laughs> Birden yükseldik. Birden. Oraya geldim. O çocuk ikimiz de keser gibi ama. Oy. Oy. Yok yok, çık çık. Çık çık. Buraya geliyor. Onu bir burada hoplatalım. Şunu alıyor. Tamam. <laughs> Çok iyi. Bence de artık evine dön. Geldim yine. Oğlum Soraka'ya hasar vuramıyoruz hiçbir türlü ya. Ona vuralım. Şunu oynayalım. Şuradan bir can. Tamam. Bir Q'ya mükemmel hasar vurduk. Şuraya bir totem. Gel kes please. Onu bir keseyim. Tekleyelim. <laughs> Jhin direkt uzaklaşıyor. <laughs> Ekko'nun yine ulti atmasına izin vermeden bir kez daha tekledik mi? <laughs> Kelebek Muharrem gücü adına. Güzel. Ultin de kalmadı şimdi senin. Sen şimdi naneyi yemedin mi? Seni sence bırakır mıyım ben çocuk? Yasuo'yu kesme görevini ben üstlenmiştim zaten. Evet arkadaşlar bakın, Kelebek Muharrem diyoruz, tamam mı? Laflarınıza dikkat edin. Kelebek Muharrem affetmez. Soraka bir tek sıkıntı ya. Ölmüyor amına koyayım. Ben ona boşuna atlıyorum her seferinde. Adam 1000 can build çıkmış. Şimdi Jhin gelirse Jhin'i tekleyip çıkacağım zaten. <clears throat> Tamam, bir tık geri çıkalım.
Ona bir Q. Çıkın kanki çıkın. Kadim var. Kadim kadim. Jin. Ah be Jin. Ah be Jin. Senin bana kalman gerekiyordu çocuk ya. Tamam ben döneceğim. Biraz daha döner bence oyun.
Takımın bir kuleyi yerle
Bitirme bitirme. Dur dur. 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 Bitirme. Amına koyayım bitirme dedim ya. Neyse yine Kelebek Muharrem videolarından bir tanesiyle daha beraberdiniz. Yine Kelebek Muharrem'in nasıl tek attığını şahit oldunuz. Devamı için ne yapman gerektiğini söyletme bana. Sizi seviyorum. Hoşça kalın.